Lan depresyonda mıyım ben acaba ya?
Harbi şu an gençler olarak, biz bu ülkenin gençleri olarak çok da iyi bir durumda değiliz yani. Ne yapalım, iş mi var, çalışalım yani.
Affedin beyler. Söz şirketi kurunca bırakacağım işi.
Bizim hayalini kurduğumuz bir proje var abi. Ya böyle startup proje gibi bir şey.
Çayımızın tarifi de çok özel abi. Çayımızın gizli bir tarifi var.
Bir malı satacaksanız önce üretmeniz lazım. Bir. Üretim. Bize bir üretim merkezi lazım oğlum.
Emlakçı değil misiniz abi siz?
Yerine ve zamanına göre. Siz bana iyilik yapar mal temin edersiniz. Ben de sizden kira ücreti almam.
Emlakçıya nasıl gideceksin abi?
Öyle bir şey Allah aşkına ya.
Abi Öyle bir şey var. Aa, yapamazsın, yapamazsın.
Sen bir şey için ya. Tamam tamam.
Sen yapamazsın. Oğlum gelirsen sıçarım ağzına ama ha.
Büyük şirket olmak için gereklilikler.
Bu, bu, attı, koyduk, koyduk, bu.
Adı ne sizin babaannenizin?
Müstesna.
Çay değil, müstesna.